Sigma adam.
Hanginiz atacak yine kaliteli zar? 4 çarpı üstüne bar. Sikmişim üstüne kalsın ker. Altını gördün, üstü de var. Beni kandırabilecek haylaz. Gözlerim yok ama görebilen Heimdall. Senin gibileri bana göre değil. Yani bindim gittim sıradaki sandal.
Allah Allah Allah. Ya sizin ananızı, avradınızı, sülalenizi, gelmişinizi, geçmişinizi, yaptınız, yapacağınız, oynayacağınız, onu bu map'i yapanı, yeşilini dikeni, yağmur sizi ekleğini tüm sülalenizin yedi gediniz, ananı avradını.
Thanos tüm sonsuzluk taşlarını toplayınca dostları onu nasıl kutlamıştır?
Nasıl kutlamış?
Sen söyle, daha güzel olur.
Finger snap.
Sana alkış yok mu?
Bu kadar soğuk bir suratla, donuk bir yüzle nasıl bu kadar osurabilirsin ya? Ya bir insanın suratında hiç ıkınma ifadesi de mi olmaz yani? Az biraz bir zorlan yani, bir belli ki bir şey çıkıyor yani. Discord'a giren random biriyle dua atacaksın. Böyle bir ses. Giriyor odaya.
Sönmeyen güneşisin. Bir gün seni görmezsem yanar dertli yüreğim.
Mahzen mikrofonu. Sarı LOL'den gelen 125 kardeşim benim, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar.
Kolayı doldururken bardağın taşmasını ya da asitin kaçmasını istemiyorsan işte size çözüm.
Şu yüzdeki eminlik bu sefer olacak ya. Bu video bir 4-5 kere çekilmiş yani bak. Ya 4-5 tanesi Fanta'ydı muhtemelen marka ama şu an bambaşka burada bir marka artık 6. olduğu için. <laughs> Şu bakıştaki çaresizlik öldürdü beni. Hızlı düşünebilirim. Domates. Domates yani. Hani eğer Kudo heykelinizi ebesinin amı kanka ya. Ya gerçekten ebesinin amı artık ya kanka.
Ananızı sikeyim, bacınızı sikeyim, ölünüzü sülalenizi de sikeyim amına koyayım. Ha?
Ben başardım artık, Demirel o değilim. Yarın gene düşeceğim muhtemelen ama olsun, artık demir değilim.
Geldi yine ya. Oğlum benim bilinçaltımı var ya yerle bir ettiniz ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok fazla iyiydi bu. Böyle kömpüm ben pum ben. Bu çocuğu bu nasıl oyun? Sandalye atarak güvenliğini sağlamak ne oyunda ya?
Lo mejor nunca se sube, y menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón, por eso.
Galaxy Z Flip, la evolución del diseño.
İyi reklam.
Hola, mi amor. Vengo acompañado.
Abi bunlar ne? Yapma kanka yapma. O omuz var ya, o omuz.
Watch this. Watch the speed. Look at it's terabytes.
O ne?
Like what? And it's already done.
Oğlum nasıl ya? Nasıl amına koyayım ya?
Bro. It's 2 fucking megabytes.
Do that shit. You marks want war? Damn, you okay, Chop?
Kanka motorcu olmak istemiyorum ya.
She a doctor.
Bu ne oğlum, bu ne biçim araba sürmek?
She probably the same.
Bayağı bildiğin.
Park your mind on this shit right here for a minute.
Bayağı bildiğin kovalıyor ama. Baba bu... Ruhum çekilir, ben böyle bir şeyden kaçmak istemiyorum.
So they tell me that you're looking for a girl like me. You're looking for a girl like me.
So they tell me that you're looking for a girl like me. So they tell me that you're looking for a girl like me.
Bro, shut up, they're not cheating.
İşte bu.
They're just better than us.
İşte bu be.
It doesn't mean they're cheating, bro. Wait, we're gonna peek together, mid. It's easy, it's easy. You see, he's not cheating, bro.
Çok iyiydi be.
What can the best mechanic in LS do for you?
Harbi söylüyorum, sağlam tepti yani. O fazla hafif gelmemiş mi ya ona? Scarface ha. John Wick. Who the fuck are you?
Attention, requesting all citizens to the
Listen, whatever your problem is, we can work it out.
Bu adamın Batman oynaması gerekiyor.
You really don't remember me, do you?
No. Who the fuck are you?
Not important. All that matters
Şu adamın var ya bak, gerçekten Batman oynaması lazım ya. Acilen Batman oynaması gerekiyor bu adamın. Tam Batman'lik yani herif.
is her name was Dominique.
Gerçekten o çizgi filmin o mangasından çıkan.
Now you remember.
Çok iyiydi.